Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vestain Y T. Bugün nasıl bedava Google Play kodu alacağız arkadaşlar, onu göstereceğim. Arkadaşlar, sitemizin linki açıklama veya yorumlar kısmında mevcut. Verdiğim siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. on on beş saniyede bedava Google Play kodu alacaksınız. Bedava arkadaşlar Google Play kodu iki yüz yirmi dört yüzde yüz çalışan yeni kodlar. Kodlar günlük saat on ikide arkadaşlar yeniliyor. Saat gece on ikide kodlar yenileniyor arkadaşlar. Hatta bir dakika kod önce eklenmiş, sekiz dakika önce eklenmiş, bugün eklenmiş. Bugün arkadaşlar mesela on T L kodu da eklenmiş, bedava Google Play kodu, yirmi beş T L kodu da eklenmiş, yirmi beş dakika önce kullanılmış, hatta birisi kullanmış. Site güncel arkadaşlar. Kullanılıp veya kullanılmadığı zaten yazıyor. Ama arkadaşlar baktınız bunlar oldu, hepsi kullanılmış. Buradan dileyin arkadaşlar. Burada otuz dört tane bedava kod var veya alttaki kısımda yirmi tane arkadaşlar. Burada ise elli tane kod var. Hepsinden illa arkadaşlar birinden tutturursunuz. Bedava, ücretsiz arkadaşlar, sınırsız, sınırsız kodlar veriyor. Hatta arkadaşlar P U B G Mobile için U C kodu bile vermişler. Brawl Stars için de elmas kodu arkadaşlar. Burada kullandığınız arkadaşlar yüz T L verdi. Bu yüz T L'lik kodla Brawl Stars arkadaşlar elmas alıyorsunuz. Brawl Stars'a girip Leon veya Crow marketten alabilirsiniz. Çok basit arkadaşlar yöntemi. Hatta arkadaşlar bu kodu veren uygulamalar da var. Giftbox, Insta, G C ve arkadaşlar Swagbucks arkadaşlar. Bu kodları kullanıp da uygulamaları kullanıp da bedava Google Play kodu al alabilirsiniz. Arkadaşlar Google Play kodu beş T L'lik, on T L'lik her birini arkadaşlar kullanıp al alabilirsiniz. Size açıklama kısmında eğer yapamayan olursa kanala abone olsun, video like atsın arkadaşlar. Yorumlara yapamadım abi kod verir misin yazsın. Ben onlara bedavadan ücretsiz bir şekilde kod vereceğim. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, size açıklama kısmında bu şekilde arkadaşlar. Siteye girin. Ücretsiz arkadaşlar. Saat gece on ikide arkadaşlar. Hemen şuradaki kodlardan arkadaşlar birini kullanın. Bir dakika önce kullan eklendi arkadaşlar. Bugün eklenenler de var. Hatta kullanılanla tekrardan gösteriliyor. Çok basit arkadaşlar. Çok kolay bir yöntem size. Tekrardan sonra yapamayan olursa yorumlara yazsın. Ben ücretsiz bir şekilde vereceğim. Başka bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.